Evet arkadaşlar, bu videolarımda sizden gelen sorulara cevap vermeye çalışacağım. Düşey kesiti verilen şekildeki yolun K noktasından V hızıyla atılan cisim M noktasına kadar çıkıp geri dönerek K noktasına geliyor ve K'de duruyor. Cismin duruyor arkadaşlar. Cisme yolun K L arasında olmak üzere sabit sürtünme kuvveti etki ediyorsa K'den M'ye T sürede çıktığına göre M'den K'ye kaç T sürede geri dönmüştür? Şimdi arkadaşlar giderken yazabileceğim denklem bir bölü iki mv kare ile önce sürtünmeyi yener ve iki M G H çıkar. Bu nedir? Gitme denklemi, yani gidiş denklemi. <clears throat> Peki e bunun dönüş denklemi nedir? E dönüşte bunun potansiyel enerjisi var. Ne kadar? iki M G H. iki M G H'ı nereye kaybetti? Sürtünmeye kaybetti arkadaşlar. E o zaman sürtünme kaç M G H geldi bu durumda? iki M G H. O zaman buradan şuna varabilir miyiz? E demek ki bir bölü iki M V karede neymiş? iki M G H sürtünme buradan geliyor bakın. Buradan yazdığımız zaman. E peki iki de bu dört. O zaman burası dört M G H gelir. Peki sevgili arkadaşlar, dört M G H buradaki enerjim. Peki sürtünmede bu enerjinin ne kadarını kaybediyoruz arkadaşlar? iki M G H'ını. Tamam, güzel. İkisini sürtünmeye kaybettik. Birinde yükseklik çıktığım için kaybettim. O zaman burada M G H enerjim vardır. Yani buradan yukarıya çıkacak kadar enerjim kaldı. Şimdi bunu niye yazdım ben? Arkadaşım V kare hız dört M G H geliyorsa buranın dörtte birine düşmesi için buradaki hızın V bölü iki olması gerekir. Neymiş? Hız V iken bir bölü iki M V kareye biz ne dedik arkadaşlar? dört M G H. O zaman burayı ben dörde bölersem burası da ne olur? M G H olur. Yani V kare bölü iki, pardon V kare bölü dört olmalı. Yani V bölü iki. Tamam, hızı buldum. Buradaki hızım da sıfır. Peki buradan sonrasını nasıl çözebilirim? Buradan sonrasında çeşitli yöntemler sunulabilir. Mesela bunlardan birisi ortalama hız yöntemi. Ama ben grafik tercih edeceğim. Şu yola D dersek bu yolda D olacaktır. Peki bu cisim yukarı doğru çıkarken V T grafiğine göre hızı önce azalıp nereye düşecek? V'den V bölü ikiye düşecek. Güzel. Peki sonra da V bölü iki ile ne yapacak? Yavaşlayıp duracak. Güzel oldu sanki grafik. Peki bu grafikte bu alan D ise bu alanın da D olması gerekiyor. E, o halde ben desem ki arkadaşlar şuradaki süre ile şuradaki süreyi bulsam. Şimdi buradaki süreye ben diyorum ki T bir, buradaki süreye diyorum ki T iki. Grafiğin alanı V, yamuğun alanı V artı V bölü iki.
Çarpı nedir arkadaşlar? T bir bölü iki yamuğun alanı neye eşit? Üçgenin alanı. V bölü iki çarpı T ikiye eşit. Ne oldu şimdi buradan sevgili arkadaşlar? T bir bölü T ikiyi buluruz. V bölü ikiden buradan üç V bölü iki giderse bir bölü üç gelecek. Yani şurası T ise burası üç T oluyormuş. Ne kadar güzel. Tamam da iş bitmedi ki. Arkadaşlar bu gidişin bir de dönüşü var. Peki bu arada şunu belirtmem lazım. İlk aralıkta şurası K L arası yoldu. Burası L M arası yoldu. Dönüş grafiğini çizdiğim zaman sevgili arkadaşlarım, e burada cisim geri dönecek V T grafiğiyle. E dönerken cisim önce ne yapacak? Hızlanacak. Çünkü L'den M'ye sürtünme yok. Şöyle gelecek. Hızı neye ulaşacak arkadaşlar? Yine V bölü ikiye ulaşacak. Çünkü V bölü ikiden durduğuna göre sıfırdan da V bölü ikiye geri gelecek. Ha peki sonra bu adam K L arasında geri durduğuna göre V bölü ikiyi geri kaybetmesi gerekmiyor mu? Gerekiyor. Peki şimdi soruyorum. Şurası bu sefer K L arası, burası da L M arası. Arkadaşlarım yollar hep eşit değil miydi? Yani burası D, burası D olmalıydı. Peki ben şu an burada L M arası bu üçgene D dedim. E aynı alan. Burası da D olduğuna göre o zaman buradaki sürenin de üç T, buradaki sürenin de üç T olması gerekir. Peki sevgili arkadaşlar, o zaman şöyle diyebilir miyim? İlk bölmedeki toplam süreye ne demiş? İlk durum. İlk durumda dört T demiş toplam süreye. Peki son durumda biz kaç bulduk? altı T bulduk. O zaman bu durumda T son dediğimiz süre oranladığınız zaman dörde altı, ikiye üç, T son üç T bölü, şaka yaptım, iki gelecektir sevgili arkadaşlarım. Cevabımız Denizli olacaktır. Diğer sorumuz arkadaşlar, M noktası etrafında dönebilen düzgün türdeş levha S bir, S iki, S üç ipleriyle ayrı ayrı dengelenmek isteniyormuş. Levhanın şekildeki konumda dengede kalabilmesi için hangileri tek başına kullanılabilir? Sevgili arkadaşlar, düzgün türdeş dediğine göre levhamızın ağırlık merkezi şu doğru üzerinde olmak zorunda. P dediğimiz ağırlık kuvveti bu doğrultuda. Peki başka kuvvetimiz ne var? Başka kuvvetimiz mesela zemin tepkisi var yukarıya doğru. Şimdi bu noktada arkadaşlar şöyle bir meselem var. Diyorum ki burada çubuğun ağırlığı diyelim ki böyle olsaydı. Bir kuvvet böyle yukarı doğru çekiyorsa diğer kuvvetin de ağırlığın diğer tarafında yukarı doğru olması gerekir ki İki kuvvetin bileşkesi ortadaki ağırlığı dengeleyebilsin. Şimdi dikkat ederseniz ben S biri seçersem ne oluyor? Bakın şimdi dikkat edin. S biri seçersem zaten zemin tepkisi neye böyle? S birden astığım zaman S bir gerilmesi de böyle. E bu kuvvetler karşılıklı gelmediği için birbirini dengede tutamaz. Ne olur? Bu çubuk böyle döner. Yani bu levha döner ve düşer. Peki <clears throat> ikinci olasılık S ikiye gelelim. Diyorum ki levhanın ağırlığı yine burada olmak üzere. Şurada ne vardı? Zemin tepkisi ne vardı yukarı doğru. Peki S iki dikkat ettiniz mi? Ağırlığın sağ tarafına geçti. O zaman bu ikisinin bileşkesi ortaya gelebilir ve bunu dengede tutabilir. Hatta e, bu oluyorsa e, şunun farkı ne? Ağırlık yine buradaydı arkadaşlar. N tepkisi de buradaydı. S iki buradaydı ya. E, S üçü de en uca çizmiş. Fark etti mi? Hayır. Yine ikisinin bileşkesi P'nin karşısına gelebiliyor mu? Gelebiliyor. O zaman böyle bir levhayı dengede tutabileceğiniz kuvvetler S iki ya da S üç olacaktır sevgili arkadaşlarım. Kütlesi iki M olan X cisminin önüne kütleleri sırasıyla dört M, altı M olan K ve L cisimleri yazılmış. Arkadaşım benim için yazmış. X cismi neymiş? iki M kütleli X cismiymiş. Buraya dört M, buraya altı M kütleli cisimler konulmuş. Ve F bir F iki kuvvetleriyle bunlar itiliyormuş. X cisminin cisimlere uyguladığı etki kuvvetleri eşit. Yani X cismi bunu T ile itiyorsa X cismi bunu da T ile itiyormuş. E buna göre F bir F iki oranı nedir? Arkadaşlar bu dinamikle çözdüğümüz bir soru tipi ama ben dinamik harici çözmek istiyorum. Şöyle ki şimdi tepki kuvveti kimi götürmekten sorumlu birinci sistemde? dört M kütleli K cismini götürmekten sorumlu. Peki F bir kimi götürmeye çalışıyor bu sistemde? iki M artı dört M yani iki M artı dört M'lik sistemi götürmeye çalışıyor. Peki ben bu sistemden F biri çektiğim zaman sevgili arkadaşlar T türünden bir değer bulabilir miyim? Bulurum. Ne yapar? dört iki altı T bölü dört yani üç bölü iki T yapacaktır. Peki ikinci sisteme gelelim. İkinci sistemde tepki kimi götürmekle uğraşıyor? altı M kütleli L'yi. Ama F iki kuvveti kiminle uğraşıyor? Tabii ki iki M artı altı M. E peki burada da içler dışlar çarpımı yaparsak, F ikiyi çekersek altı iki sekiz T bölü altı yani dört T bölü üç gelecek. E peki buradan da desem ki F bir bölü F iki ne olur? üç bölü iki bölü dört bölü üç olur. Ters çevirdiğim zaman üç kere üç dokuz bölü sekiz var mı şıklarda? Var. Bakın dinamiğe bulaşmadım. Oran orantı yöntemiyle çözdüm arkadaşlarım.
Makara ağırlıklarının ve sürtünmelerinin önemsenmediği şekildeki düzenekte sırasıyla M ve beş M kütleli X ve Y cisimleri F kuvvetiyle dengededir. F kuvveti W kadar iş yaptığında cisimler aynı yatay seviyeye geliyorsa W en az kaç M G H'tır? Arkadaşlarım birincisi bu sorularda bir uyarıda bulunmak istiyorum. Neden en az kaç M G H'tır diyor? Çünkü arkadaşlar bu sistemi ben hızlandırarak da hareket ettirebilirim. Yani W aslında bulduğum değerden daha fazlası da olabilir. Şimdi en az diyerek kinetik enerjiyi devreden çıkarmış. Yani bu sistemin sabit hızla hareket ettiğini düşüneceğiz. Peki makaralar sistemlerini düşünürseniz şöyle bir olayımız vardı. Ben F kuvvetiyle ipi aşağıya doğru X kadar çektiğim zaman hareketli makara iki ipten oluştuğuna göre X bölü iki yükseliyordu. Varsayalım bu olay sonrasında bu cisimler yan yana gelmiş olsun. O zaman X artı X bölü iki ile bunlar yan yana geldiyse H'ı kapattı demektir. Peki o zaman üç x bölü iki arkadaşlarım H ise X eşittir iki H bölü üç olur. Yani, yanisi şu. M kütleli cisim demek ki iki H bölü üç aşağı inmiş. Ha, e beş M kütleli cisim ne yapmış arkadaşlar? O da yerine yazarsam iki H bölü üçün yarısı yani H bölü üç ne yapmıştır? Yükselmiştir. Sevgili gençler, yapılan iş deyince kazanılanlar ve kaybedilenler, yani gelen enerjiler ve giden enerjiler dersem, gelen enerji beş M G'lik ağırlığım H bölü üç yükselirken diğeri M G'lik ağırlığım iki H bölü üç alçaldı. Peki beş bölü üç, iki bölü üç çıktığımız zaman sevgili arkadaşlar beşten iki çık. üç bölü üç. Aa, bir M G H çıktı. Yani biz bu kadar şeyi bir M G H'lık iş yapabilmek için yapmışız. Olur. Evet arkadaşlar, tek yarıkta yapılan kırınım deneyinde lambda bir eşittir iki lambda ve lambda iki eşittir üç lambda dalga boylu iki ışık gönderilerek perdede her iki ışığın da aydınlık ve karanlık girişim saçakları elde ediliyormuş. Peki lambda iki dalga boylu ışığın, hmm, yani üç lambda dalga boylu ışığın üçüncü karanlık saçağıyla diğer ışığın hangi girişim saçağı üst üste gelmiştir? Şimdi bir hatırlatma yapalım. Tek yarıkta girişimde yol farkı dediğimiz şey neydi? Karanlık saçak için karanlık saçak için K çarpı lambda olurken aydınlık saçak için K artı bir bölü iki lambda oluyordu. Peki Ya da hani buna çok da gerek duymuyoruz ama ya da şöyle bir durumumuz vardı. Delta S'yi lambdaya bölüyorum. Sonuç tam çıkarsa neydi? Karanlık. Küsürlü çıkarsa aydınlık. Küsür yazacaktık arkadaşım. Küsürlü çıkarsa aydınlık. Ama ne yapıyorum? Eksi sıfır virgül beş diyorum bulduğum sayıdan. Şimdi bakalım. İlk durumda neymiş? Hangi ışık dedi? Lambda iki. Lambda iki kaçtı? üç lambda. O zaman arkadaşlar lambda iki üç lambdalık ışığın neymiş? Üçüncü karanlık saçağıymış. O zaman karanlık saçak formülü şu mudur? Önce ben delta S'yi bulurum. K çarpı lambdadan. K çarpı lambda. K neymiş? Üçüncü karanlık üç. Lambdası kaç? Lambdası kaç? üç lambda. Ha, ne yaptı? dokuz lambda yol farkını buldum. Peki ben ne yapıyorum? dokuz lambda yol farkını lambdaya bölüyorum. Lambda üstüne. Peki yol farkı dokuz lambda da eski dalga boyu kaç lambdaydı? iki lambda. dokuz lambdayı iki lambdaya bölerseniz sevgili arkadaşlar dört buçuk gelmez mi? Evet. E peki dört buçuk nedir? Küsürlü yani buçuklu. O zaman ne yapıyorum? sıfır virgül beşini çıkartıyorum. Kaç yaptı? Dördüncü aydınlık katar üzerine geliyor. Aydınlık saçak üzerine geliyormuş arkadaşlar. Neymiş? Dördüncü aydınlık oldu sevgili arkadaşlar. Evet, başka bir öğrencimizin gönderdiği soru arkadaşlar. İş güç enerji sürtünmelerin önemsenmediği ortamda yerde durmakta olan M kütleli cisme F kuvveti uygulandığında cisim L'den geçerken kinetik enerjisi üç E, L noktası neresi burası? üç E. Yere göre potansiyel enerjisi de E oluyorsa F kuvveti kaç M G'dir denilmiş. Şimdi sevgili arkadaşlar, böyle sorularda kuvvetin yaptığı iş neye dönüşecek? Kinetik enerji artı potansiyel enerjiye dönüşecek. Peki o zaman diyorum ki F kuvveti ne kadar yolda uygulandı? H kadar yolda. Eşittir diyorum. F kuvveti H kadar yolda uygulandı. Kinetik enerjisi kaç E'ymiş? üç E. Potansiyel enerjisi E kadarmış. Potansiyeli önce E olarak yazıyorum. Peki zaten yükseklik H olduğuna göre, kütlesi de M olduğuna göre o zaman burası M G H demek istemiş. Peki o zaman burası ne yaptı? üç M G H. Peki üç M G H, M G H ne yaptı? dört M G H. H'a bölersek sevgili arkadaşlar F eşittir dört M G gelecektir. Bu arada baktığım kadarıyla soruyu çözen arkadaşım nasıl bir deneme yapmış öncelikli olarak? F eksi M G'den işlem yapmaya çalışmış. Arkadaşım F eksi M G dersen bu net kuvvettir. Oradan yaparsak şöyle bir durum var. F net çarpı X dediğimiz şey kinetik enerjiye dönüşür. Yani şu. Net kuvvet dediğim şey nedir? F eksi M G çarpı H eşittir. Kinetik enerji neydi? üç E idi. Peki şimdi buradan işlem yapalım. O zaman F çarpı H Eksi M G H eşittir üç E ise o zaman F çarpı H eşittir üç tane E artı M G H. O zaman başladığım yere geri döndüm mü? Döndüm. Neymiş? Eğer böyle bir işlem yapıyorsanız buradan bulduğunuz şey kinetik enerjidir. Buraya biz potansiyeli ekstra olarak yazamayız arkadaşlar. Cevabımız neymiş? dört M G H. Benim dediğim yöntem biraz daha kısa. Kuvvetin yaptığı iş kinetik artı potansiyel. Niye bire üç? Arkadaşlar adam buraya gelmiş. H yükseklik, kütle de M G. E, M G H. E, E'ye M G H dersen üç E'ye de üç M G H dersin. Daha ne diyeceksin ki? Düzgün çembersel hareket yapan bir cismin merkezcil ivmesinin büyüklüğü A'dır. Cisim hmm, kaç derece döndürüldüğünde ortalama ivmesinin büyüklüğü A olur? Şimdi ilginç bir soru. Şöyle ki merkezcil ivme dediğimiz şey arkadaşlar A eşittir V kare bölü R ya da omega kare çarpı R ya da esas hali omega çarpı V'dir. Ki V yerine omega R yazarsanız omega kare R oradan gelir. Ya da V, W yerine omega yerine V bölü R yazarsanız V kare bölü R gelir. Yani merkezcil ivmeyi biz böyle buluyoruz. Ama ortalama ivmeyi, A ortalamayı delta V bölü delta T ile buluyoruz. Şimdi niye düşündüm? Şundan dolayı düşündüm. Ortalama ivmede bize açı verilir. Şu kadar dönüşte hız değişimini buluruz. Oradan yararlanabiliriz. Şimdi aklıma şöyle bir çözüm geliyor. Mesela önce A'yı bulsak. <clears throat> Omega gördüğüm yere iki pi bölü T yazarsam çarpı V dediğim zaman merkezcil ivmeyi başka bir türden yazacağım. Pi'yi üç dediğine göre iki kere üç altı. altı tane V bölü T geldi. Ha, şimdi buradan bir çağrışım yaptırmak istiyorum. Şöyle ki sanki şöyle bir şey olabilir mi diye düşünüyorum. V aynı, hani delta V bölü delta T'den yararlanıyorum buradan sonra. V'nin bir değişmesi durumunda süreyi ben T bölü altı alırsam böyle bir sonucu bulurum. V'nin bir değişmesi durumunda T bölü altı. Peki bu durum sağlanabilir mi? Hemen bir bakmak istiyorum. Şöyle ki böyle çember olmaz arkadaşlar. Şöyle düzgününden. Çembersel harekette cisim buradayken mesela altmış derecelik bir dönüş yaparsa şöyle altmış derecelik dönüşte nereye gelecek? Buraya gelecek. Burası altmış derece. Peki burası son hız V. Burası ilk hız V. İlk hızı ters çevirerek ben buraya eklediğim zaman aradaki açı kaç derece geliyor? yüz yirmi derece geliyor. Peki yüz yirmi derecede hızdaki değişim ne kadar yapıyor? bir V yapıyor. Ortalama ivmede V'yi sağladım. Peki altmış derecelik dönüşteki geçen süre T'de T bölü altıyı sağladı. O zaman V bölü T bölü altıdan ben altmış derece dönmüş diyebilirim.
Ha, siz de dersiniz ki ya V değişmedi de başka bir şey olduysa diyebilirsin arkadaşım. O zaman ben de derim ki canım arkadaşım yüz yirmi derece dönüşte delta V V kök üç gelir. Delta V ne geliyormuş? V kök üç. Peki geçen süre ne yapıyor? üçte bir periyot. T bölü üç. E ne oldu? Sağladı mı bunu? Hayır. Peki doksan derecede. doksan derecede delta V zaten ne geliyor? Kök iki V geliyor. Geçen süre ne oluyor arkadaşım? T bölü dört oluyor. E bu da dört kök iki bölü T geldi. Bu oldu mu? E bu da olmadı. E altmış dereceyi denediğinde zaten olacak. Zaten muhtemel olarak biz otuz derece ve kırk beş derece ile işlem yapmıyoruz. Hani bana göre böyle bir çözüm yapılabilir. M kütleli bir araç V hızıyla R yarıçaplı köprünün L noktasından geçerken yüzeyin tepki kuvveti T. Hmm, niceliklerinden hangisinin artması ile artar demiş. Peki burada olay öncelikli olarak ne? Şimdi burada olay şu. Tepki kuvveti aracı yukarı doğru, M G'si ise aşağı doğru kuvvetleri. Şimdi burada cisim için ben bir denklem yazacak olsaydım, yani merkezcil kuvveti yazmak istiyorum bakın, merkeze doğru olan kuvvet. Burada merkeze doğru olan kuvvet M G eksi zemin tepkisi eşittir F merkezcil olacaktır. Ha, bakın M G eksi T dedim tepki. Çünkü tepki daha büyük olamaz ki. Tepki daha büyük olsa araba uçar gider oradan. Araç oradan yüzeyden geçebiliyor. Tepki kuvveti oluşuyorsa M G daha büyüktür. Peki bana sorulan tepkiyi çekersem tepki bu durumda ne olur? M G kuvveti eksi F M dediğimiz merkezcil kuvvet. Peki bunu yerine yazarsam M G eksi M V kare bölü R dersem. O zaman buraya göre dikkat ederseniz R'nin artması bu ifadeyi ne yapıyor? Azaltıyor. R'nin artması bu ifadeyi artır, azalttığına göre yarıçapın artması tepkiyi artırır. Çünkü ifadede burası eksili. Bakın gördüğünüz gibi R artarsa, R artarsa tepki artar dedik. Peki kütle. Arkadaşlar burada M parantezini aldığım zaman G eksi V kare bölü R gelir. M artarsa ortak parantezden yine sonuç artacaktır. Zaten tabana doğru bastıran ağırlık artmış oluyor. Şimdi diyeceğiniz ki hocam orada da M var ya. Şunu demek istedim arkadaşım. M parantezinde G eksi V kare bölü R. E şimdi M artarsa tepki de sonuçta ne oluyor? Artıyor. O zaman M artarsa tepki yine artar. Ancak arkadaşım hız artarsa bu ifade ne olur? Azalır. O zaman bu durum yanlış olur. O zaman M ya da R demek daha mantıklı. Arkadaşım M'yi bilmiş ama V demiş. V iyi bir şey değil arkadaşlar.
Dünyanın dönme eksenine göre ekvator üzerinde bir kentte olan bir kişi hareketsiz durmaktayken ölçülen niceliklerden hangileri kişi kuzey kutbuna gittiğinde değişmektedir? Şimdi arkadaşlarım şöyle diyelim, şu dünya küre olsun. Bizim bu elemanımız nerede başta? Arkadaşlar ekvatordaymış. Ekvatorda gel arkadaşım ekvatora. Gel bakayım. Şurada. Dünyanın dönme ekseni neresi? Burası. Şimdi dünyanın dönme eksenine göre kuzey kutbuna doğru gittiği zaman ne yapıyor dönme eksenine göre? Yaklaşmış oluyor. M kütleli cisim burada ve burada. Peki dünyanın her yerinde aynı olan hız neydi? Açısal hız. Açısal hız her yerde aynı olduğu için bunu eledik. Bunu değişmemektedir dedik. Bize değişmektedir'i soruyor. Peki arkadaşlarım, I dediğimiz eylemsizlik momenti ne ile orantılıydı? M R kare ile. Bu arkadaşımızın kütlesi sabitken R'si dönme eksenine giderek ne oluyor? Yaklaşıyor. O zaman I değeri ne olur? Azalır. Peki eylemsizlik momenti I değeri azalır dedik. O zaman değişmiş oldu. E peki L dediğimiz şey I çarpı omega ifadesinde. Omega sabitken I azalıyorsa L'nin de azalması yani değişmesi gerekmektedir arkadaşlar. Peki devam edelim. Az önceki soruya ne kadar çok benziyor. X, Y, Z cisimleri bir topun üzerine şekildeki gibi yapıştırılmış, top Y ekseni çevresinde döndürülüyor demiş. Özdeş demiş. X, Y, Z cisimlerinin Y eksenine göre I X, I Y, I Z eylemsizlik momentleri deyince ne demiştik az önce? Dönme eksenine uzaklıklar yarıçapı belirliyor. O zaman Z zaten dönme ekseninde, I değeri n küçük. Peki o zaman ne olur? I, Y, I büyüktür, I, X büyüktür, I, Z olur mu? Y, X, Z, Y, X, Z. Tekrar söylüyorum. Dönme eksenine uzaklıklara bakıyorum arkadaşlarım. Şimdi bazı arkadaşlar böyle sorularda şunu diyebiliyor. Öğretmenim bunların hepsinin ortaya uzaklığı aynı değil mi? Canım benim bu teker gibi dönmüyor ya. Yani şöyle söyleyeyim. Aynı soru şöyle olsaydı bakın. Şimdi bunu böyle vermiş ya. Hemen çiziyorum. Kafanızda soru işareti kalmasın. Şimdi diyorum ki sevgili arkadaşlar. Ben bu cismi böyle döndürüyorum. Tamam. Bu sefer dedim ki buradaki cismin, sonra buradaki cismin ve buradaki cismin kütleleri de aynı dedim. M'leri aynı. E, I'ları nasıldır? Peki bunun buraya uzaklığı R iken, bunun buraya uzaklığı R iken, bunun da buraya uzaklığı R olduğu için bunların I'ları aynıdır. Çünkü M R kare mantığıyla hepsi aynı uzaklıkta. Ama dönme ekseni bu şekilde olduğu zaman dönme eksenine uzaklıklarımız bu şekilde alınır. Aradaki farkı anladınız. Çok güzel.